26. Gün programının konuğu şair ve araştırmacı yazar Zekiye Çomaklı'ydı. Çomaklı yerel kültür çalışmaları ve kadın girişimciliği hakkında bilgi verirken programda kendi şiirlerini de seslendirdi.
Edebiyat, yerel kültür ve sanat 26. günde konuşuldu. Zafer Susoy'un konuğu şair, yazar ve araştırmacı Zekiye Çomaklı'ydı. Erzurumlu olan Çomaklı, Erzurum'a ait pek çok önemli detayı da izleyicilerle paylaştı.
Atatürk evinde bir akşam otururken tarihçisi Mazhar Müfit Bey'e diyor ki Mustafa Kemal Paşa, Mazhar diyor defterin yanında mı? Yukarıda paşam diyor. Defterini al gel diyor. Defter alıp geliyor, dizinin dibine oturuyor. Yaz çocuk diyor. Hep merak ederdin ya şekli hükümet ne olacak diye. Şimdi yaz çocuk. Şekli hükümet cumhuriyet olacak.
Cumhuriyet'in ilk temelleri, ilk zikri aslında.
Bakın, İlk zikri.